Olmuşuz lan, olmuşuz lan İtin teki. Olmuşuz lan itin teki, olmuşuz lan itin teki. Olmuşuz lan itin teki, olmuşuz lan itin teki. Olacakken hitin teki. Olmuşuz lan itin teki, olmuşuz lan itin teki. Olacakken hitin teki. Şimdi düşündüğümde niye girdim bu parçama böyle sikindirik, sikindirik, sikindirik şekillerle girdim. Bulamadım asıl kelimeyi. Kelimelerle konuşacağıma aklımın ucundan geçmeyenleri sikimin ucundan atıyorum ileri doğru. Çekiliyorum, çekiliyorum daha da geri. Atacağım da ileri. Neden çekildim? Daha da geri, daha da geri, daha da geri. Daha da ileri gidelim ki daralalım, daralalım, daha da fazla daralalım. Şimdi daraldım ve çıktım. Dışarıda sadece koştum. Sonra baktım neden ki koştum. Az şınav çekelim, az kaslanalım lan. Olmamış lan istikrar, olmamış lan. Öldüm lan istikrarsızlıktan. Olmamış lan, olmamış lan istikrar. Öldüm lan, öldüm lan istikrarsızlıktan. Çıkmazsın lan, yapmazsın lan. Anca durursun mal gibi ulan. Ölmüşüm lan istikrarsızlıktan, istikrarsızlıktan. Neyse sikindirik düşünelim birazcık. Sanki aklımızda varmış gibi bolca kelime atayım ortaya sikindirikçe. Şimdi düşündüm de neden düşünüyorum ki insanlara karşı? Neden fikir üretiyorum ki? Neden konuşuyorum ki? Ne gerek var ki? Karşımdaki anca sinirlenir. Fikir üretemez, konuşamaz, bir sikim beceremez. Anca sadece tek bilgi, sinirli sinirli bir cevap. Siktir et, siktir et. Sinirli bir cevap gelecek, gelecek. Siktir et, siktir et. Her zaman o kişiden gelecek sinirli bir cevap. O yüzden siktir et. Gerisini de gene siktir et. Fikrini hak etmiyorsa siktir et. Fikir yok o salağa. Ne boktan bir rap oldu, ne boktan bir parça. Neyse, kafamızdan çıktığı kadar atacağız ortaya. Hiçbir sikim yok kafamın içinde. Hiçbir sikim yok. Yok bir kelime. Hiçbir sikim yok. Hiçbir sikim yok. Hiçbir sikim yok.